Sensiz günler nasıl geçer ki bilmem, içimdeki derdi kimseye demem. Layık mürit miyim sana bilemem. Zordur kurban zordur, ayrılık zordur. Layık mürit miyim sana bilemem. Zordur kurban zordur, ayrılık zordur. Zordur kurban zordur, ayrılık zordur. Hasretin içimde yanan bir kordur. Gitmezsek yolundan kavuşmak zordur. Zordur kurban zordur, ayrılık zordur. Gitmezsek yolundan kavuşmak zordur. Zordur şahım zordur, ayrılık zordur. Yağma yağmur yağma dostun yüzüne, hasret kaldım bakamadım yüzüne. Son kez bakamadım ela gözüne. Zordur kurban zordur, ayrılık zordur. Son kez bakamadım ela gözüne. Zordur şahım zordur, ayrılık zordur. Zordur kurban zordur, ayrılık zordur. Hasretin içimde yanan bir kordur. Gitmezsek yolundan kavuşmak zordur. Zordur kurban zordur, ayrılık zordur. Gitmezsek yolundan kavuşmak zordur. Zordur şahım zordur, ayrılık zordur.